Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri tanıyarak programımıza başlamak istiyorum.
Ben Kerim Akbulut, inşaat mühendisiyim. üç yıldan beri bu sektördeyim.
Ben Talha Sarı, makine mühendisiyim. Takribi beş seneden beri bu mesleğin içindeyiz.
Buraya gelen misafirlerimiz veya gelecek olan izleyiciler tam olarak hangi hizmetleri alabilirler sizden?
Çelik yapı olabilir, betonarme yapılar olabilir, prefabrik ve betonarme yüzme havuzları, ağaç evler, bungalovlar, konteynerlar, bunun haricinde çevre düzenlemesi, peyzaj uygulamaları, bunların tamamını tek çatı altında burada topladık. Bunların tamamından bizden hizmet alabilirler.
Yapmış olduğumuz inşaatlarda tamamen kendi çizimlerimiz, müşterimiz hayal eder, biz çizeriz.
Tasarım villalarımız var sanırım.
Tasarım, evet, tasarımımız sınırsız aslında. Tamamen müşteriye bağlı çalışıyoruz. Kendi tasarımlarımızı sunuyoruz ama hangisini isterse tabii tercihini kendisi yapıyor.
Peki çelik kullanmanızdaki ayrıcalık ve sebep nedir en başta?
Çelik öncelikle hı-, kurulumu hızlı, pratik, maliyeti uygun ve depreme betona göre daha fazla dayanım sağlıyor. Mukavemeti daha yüksektir.
İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse konum olarak nasıl ulaşım sağlayacak veya sosyal platformlarda da var mısınız?
Düzce merkezde merkez ofisimiz, bunun haricinde Doğanlı bölgesinde imalatımız ve depolarımız var. Tabii ki sosyal medyada da aktif olarak varız. D R M Grup olarak, çünkü birçok iş kolu bünyemizde barındırdığımız için D R M Grup olarak hem Instagram'da hem Facebook'ta hem Twitter'da, sosyal medyada da varız. Oradan da bizi takip edip yaptığımız işleri izleyebilirler, görebilirler.
Merkezimiz Düzce fakat sadece Düzce bölgesine hitap etmiyoruz değil mi? Tüm Türkiye diyebiliriz aslında.
Evet, Türkiye'nin seksen bir ilinde hizmetimiz vardır.
Bu başarının bir sırrı olmalı. Bu kadar çok tercih edilmenin sırrı sizce en başta nedir?
Temelde mühendislik ve mimarlık bilimsel verilere, bilimsel tabana dayalı bir işlem uygulamamız, haricinde üst düzey ustalık ve son teknoloji, son kalite ürünlerle, malzemelerle işlem yapmamız.
Bu alanda izleyiciyi uyarmak isterseniz hangi alanda uyarmak istersiniz sektörünüz hakkında?
Her ürün sağlam değildir. Ürünün çok farklı modelleri vardır. Kalınlık olarak, malzeme olarak bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa elli yıl, yüz yıl diye ömür aldığı binalar on yıl sonra çökebilir.
Kesinlikle katılıyorum. Peki firma olarak sizce hedeflediğiniz yerde misiniz? Veya gelecek hedefler, yeni projeler de buradan izleyicilerimizi bekliyor mu?
Tabii ki şimdi ilk aşamada imalat sürecini hızlandırıp, yani imalat parkurlarımızı geliştirerek ihracatı çoğaltmaya çalışıyoruz. Daha sonraki süreçte tabii ki ana piyasada, Türkiye piyasasında da belli bölgelerde şubeleşerek hem yerelde hem globalde, dünyada ismimizi duyurarak iş icraatlarımıza devam etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Benim için çok güzel bir söyleşiydi. Gönül rahatlığıyla bütün izleyicilerimizi buraya sizlerle tanışmaya ve yapmış olduğunuz hizmetleri görmeye davet ederken sizler söyleşimizi bitirmeden önce izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
D R M Grup olarak gelen misafirlerimizi burada ağırlamak, bir çay Etmek, yaptığımız işleri, projelerimizi göstermek isteriz tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de son söz alalım.
Siz hayal edin, biz tasarlayalım diyorum ve konuyu kapatıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz.